Ünlü rapçi Lvbel C beş, uyuşturucu madde kullanımını özendirme suçu kapsamında tutuklandı. Lvbel C beşin avukatı Faruk Lokman, suçlamanın CİMER'e yapılan isimsiz bir ihbara dayandığını açıkladı. Kocaeli'de Lvbel C beş adıyla tanınan ünlü rapçi Süleyman Burak Bodur, uyuşturucu madde kullanımını özendirme suçu kapsamında tutuklandı. İl Emniyet Müdürlüğü'nden yapılan açıklamaya göre, Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerince uyuşturucu madde kullanımının özendirilmesinin engellenmesine yönelik çalışma yürütüldü. Şarkılarında uyuşturucu madde kullanımını özendirdiğine dair tespitler bulunan ünlü rapçi gözaltına alındı. Emniyetteki işlemlerin ardından adliyeye sevk edilen şüpheli, çıkarıldığı nöbetçi hakimlikçe uyuşturucu madde kullanımını özendirme suçundan tutuklandı. Tutuklanan Lvbel C beşin avukatı Faruk Lokman yaptığı açıklamada şu ifadeleri kullandı. Türkiye'de Lvbel C beş olarak tanınan müvekkilim Süleyman Burak Bodur isimli ünlü rap sanatçısı hakkında basında çıkan haberler üzerine açıklama yapma gereği duymaktayız. Müvekkilim hakkında kimlik bilgileri gizlenmiş şekilde CİMER'e yapılmış bir ihbar nedeniyle Gebze Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından Türk Ceza Kanunu yüz doksan iki maddesi kapsamında soruşturma açılmıştır. İsimsiz ihbar içeriğinde müvekkilimin uyuşturucuya ve gençleri suça özendirmeye yönelik şarkıları ve video klipleri olduğu iddia edilmiştir. Gebze Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından müvekkilimin sosyal medya ve video paylaşım platformlarındaki bütün içerikleri incelenmiş ve yalnızca iki şarkısının sözlerinde çağrışım yapabilecek kelimeler bulunduğu tespit edildiğinden Gebze Adliyesi'ne ifadeye çağrılmıştır. beş Mayıs iki bin yirmi beş günü müvekkilim kendi rızasıyla ifade vermeye gitmiş ve devamında bahsettiğimiz iki şarkının sözleri nedeniyle müvekkilimin sözlerle gerçekte anlatmak istediklerini açıklamasına rağmen tutuklanmaya sevk edilerek sulh ceza hakimliğine tutulmasına karar verilmiştir. Lvbel C beşin amacı hiçbir zaman kimseyi herhangi bir suça ya da ahlaksızlığa teşvik etmek değildir. Her zaman bu tip durumlarla mücadele etmiş bir sanatçıdır. Gebze Cumhuriyet Başsavcılığının soruşturması devam etmektedir. Dosyada araştırılacak başka bir delil de bulunamamıştır. Müvekkilimin devlet makamlarına saygısı sonsuzdur ve hakkında yapılan bu işlemler nedeniyle gerçeğin ortaya çıkacağına olan inancı tamdır. En kısa zamanda müvekkilim, hakkındaki gerçeğin ortaya çıkmasıyla başarılı müzik hayatına kaldığı yerden devam edecektir. İfadelerini kullandı.